A segmentinde yer alan Panda da gerek iç gerekse dış boyutlarıyla şehir içi kullanımına uygun pratik çözümler sunan bir araç. 9,3 metre dönüş çapıyla dar yollarda son derece kolaylıkla manevra yaparken yüksek tavanı ve geniş iç hacmi sayesinde araç içindekiler oldukça konforlu anlar geçirebiliyor. Standart olarak sunulan yükseklik ayarlı sürücü koltuğuysa her yaş ve fiziksel özelliğe sahip sürücülerin aracı olan hakimiyetlerini arttırmaya yardımcı oluyor. Boyutlarına göre oldukça geniş tutulmuş dingil mesafesi ve elektrikli dual drive direksiyonu sayesinde elde edilen yüksek manevra kabiliyeti aracı park ederken sürücüsüne büyük kolaylık sağlıyor. Araç içerisinde yer verilen farklı ebatlardaki 14 saklama gözü ihtiyaçları fazlasıyla karşılayacak seviyede. Yan taraflardan vücudu saran ergonomik koltuklar ince bir iskelete sahip ve bu seçim araç içerisinde ciddi oranda bir ferahlık sağlamakta. Düşük pozisyonda yerleştirilmiş açık bir eşya gözünün bulunduğu ön torpido, iç ferahlığa önem veren anlayışın devamı niteliğinde. İlk bakışta Panda'nın en fazla dikkatimizi çeken özelliği kübik yapısı ve kare kesim geniş camları olacaktır. Bu sayede Panda'nın dışarıdan değerlendirildiğinde daha cüsseli, içeriden değerlendirildiğinde ise oldukça ferah, yaşamsallığı ön planda tutan bir anlayışla üretildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Markanın özellikle şehir içinde sıkışık trafikte kullanıldığında sürücüsünü ve yolcusunu psikolojik olarak yormayan, aydınlık, etrafla barışık bir tasarım amaçladığı ve bu konuda son derece başarılı olduğu rahatlıkla söylenebilir. Bu tasarımın bir başka avantajı da sürücüsüne neredeyse kör nokta bırakmamış olması. Bu şekilde sürücünün çok daha güvenli ve huzurlu bir şekilde konfor içinde aracını sürmesi hedeflenmiş ve sağlanmış. Dingil mesafesi olarak rakiplerinden çok az bir farkla geriden gelen Panda, kayda değer tavan yüksekliği ve koltuklarının ergonomik yapısı sayesinde daha rahat bir oturma konforu sunuyor. Arka camların kare yapısı ve bagaj tarafında kalan yan camlar oldukça geniş bir çevre görüşü sağlarken yolcularını sıkışmışlık hissinden uzak tutuyor ki bu segmentte bir araç için fazlasıyla başarılı. Gülümseyen ifadesiyle bir aile bireyi gibi sürücüsüne merhaba diyen Panda, aynı zamanda şehre ve trafiğin bunalttığı diğer sürücülere de sıcaklık, hoşgörü katıyor. Farların ve stopların tasarımı büyüklükleriyle Panda'ya hacim, sportif görünüm ve dinamizm kazandırırken tamponlardan bağımsız olarak yüksek konumlandırılmış olmaları olası küçük kazalardan hasar almamalarını sağlıyor. Kullanım ve servis maliyeti açısından iyi düşünülmüş, oldukça ekonomik çözümleriyle gerçek bir şehir içi aracı. Fiat.